Merhaba arkadaşlar. Bugünkü başarı hikayemizde Marmara Tıp'tan bir konuğumuz var. Sevgili Sıla Yurdabakan. Sıla hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sıla bir mezun aynı zamanda sevgili arkadaşlar. iki bin on dokuz Y K S'de e, HAM'da yirmi dokuz bin, yerleştirmede yirmi altı bin sıralama yaptı. Mezuna kalmayı tercih etti ve iki bin yirmide bunu HAM'da dört bin dört yüz dokuz, yerleştirmede üç bin yedi yüz elli altıya çekerek Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girmeyi başardı. Ben Sıla'nın netlerini sizinle paylaşayım. T Y T'de Türkçe otuz üçe altı, sosyal on beşe dört, matematik otuz dokuza bir, fen on yediye iki yaptı arkadaşımız. yüz nokta yetmiş beş T Y T neti var. A Y T'de sadece iki yanlışı var. Çok uzatmayacağım orayı. O da biyolojiden on bire iki yapmış biyolojiyi, matematiği fullemiş, fiziği, kimyayı fullemiş. Ve bu sonuçlarla da işte O B P doksan sekiz, bu O B P ile de üç bin yedi yüz elli altıncı olarak Marmara Tıp'a girmeyi başarmış. Sıla tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Çok güzel yapmışsın. E, hatta şimdi ben iki bin on dokuz netleri de önümde, onlara baktığım zaman ya mesela matematik yirmi üçe ikiden otuz dokuza bire T Y T'de gitmiş. E, otuz beşe bir gerçi iyi matematik yapmış iki bin on dokuzda da ama e, iki bin yirmide matematiği fulllemeyi başarmış. Ya fizik kimya mesela hani çok şey, ona bir fizik var iki bin on dokuzda, sekize üç kimya var.
Evet.
İkisini de fulllemiş. Biyoloji ama istikrarlı bir şekilde on bire iki devam <laughs> etmiş. Yani orada bir değişme olmamış. yetmiş yedi buçuk A Y T neti gayet güzel net. Sıla, önce şuradan başlayalım mı? Bu arada Sıla'yla Biyoloji'den de görüştüğümü e, burada gurur duyarak söylemek istiyorum.
Aynen.
Araya hemen sıkıştırayım onu.
<laughs>
iki bin on dokuzda niye olmadı Sıla? Yani onu oradan bir başlayalım.
iki bin on dokuzda niye olmadı hocam? Ee, ben yıla başladığımda aslında çok iyi başladığımı düşünüyordum. İşte sıralamam iyi, netlerim, hoşuma giden netler falan. Sonrasında e, birden böyle bir işte T Y T mi çalışacağım, A Y T mi çalışacağım, hangi kitabı çözmeliyim, şunu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım? Bayağı sorularla cebelleşmiş durumdaydım. Ve e, çok fazla da açıkçası yardımcı olabilecek kimse yoktu etrafımda. Sonra bunun stresiyle e, netlerimde bir artış olmamaya ve sıralamam giderek düşmeye başladı. Tamamen bir kısır döngü şeklinde ilerleyen bir on ikinci sınıfım vardı. Ve bu sorularla cebelleştiğimden çok fazla derste çalışamıyordum açıkçası. Yani ne çalışacağımı
Yani ne çalışacağını, neye çalışacağını düşünmekten, değil mi aslında?
bilmiyorum.
Yani ne yapacağım ben, neye çalışayım, nasıl çalışayım derken e, tabii çalışma da olmuyor. Sınavlar da istediğin gibi gelmiyor. Devam.
Deneme analizi yapmıyordum. Bu bence en büyük hatalardan biri. Yani mesela süren yetişmiyorsa ona uğraşmalısın. Matematikte eksiğin varsa onu yapmalısın ama ben dediğim gibi çok fazla deneme analizi de yapmıyordum ve son dört ay mezuna kalacağım diyerek sınava girdim.
Çünkü mezuna kalmak çok cazip geliyordu son dört ay kala. Bence bu da
Ama bir şey soracağım. Şimdi burada araya girelim. Yani burada yanlış anlar arkadaşlar. Son dört ay mezuna kalacağım dedin ama çalışmayı bırakmadın, doğru mu? Gene elinden geldiğince bir şeyler yaptın.
Aynen. Özellikle son iki ay işte fiziğin son konuları, organik falan. Hani bir toparlamaya çalışıyorsunuz ister istemez. Mezuna kalacağım istediğiniz kadar değil. Sonuçta bir sınava gireceksiniz ve en iyisini yapmak için uğraşıyorsunuz yani. Ee, elimden geleni yaptım. Bu arada e, hani sıfırdan başlayan bir öğrenci değildim. Yani hayatım boyunca hep bir birikimim vardı. O yüzden insanların da çok fazla bir e, şeyi oluyor sizden, beklentisi oluyor. Bu da beni çok fazla strese sokuyordu. Yani işte Sıla yapar zaten, işte sürekli bu ithamlarda bulundukları için ya yapamazsam ne olur, kime ne derim falan şeklinde bir strese giriyordum ve tamamen bir kısır döngü olarak on ikinci sınıfta yaptığım hatalar bu şekildeydi.
Anladım. Peki sınav sonucu geldi. Yani yerleştirmede yirmi altı bin yaptın. Sınav sonucunu görünce üzüldün mü? Neler hissettin? Sonra nasıl kararlar aldın? Biraz da ondan bahseder misin bize?
Ee, ben sınavdan çıktıktan sonra direkt zaten annemi görüp ağlamaya başlamıştım. Çünkü hiç istediğim gibi geçmedim işte.
Kıyam.
Özellikle T Y T'den sonra A Y T'den önce mezuna kalacağım ben. Kesin emindim yani buna. Sınavdan çıktım ve arkadaşıma dedim ki ben kesin yirmi altı yirmi yedi bin arası bir şey bekliyorum. O civarda gelir dedim. Sonuçlar açıklandı, o geldi. Beklemediğim bir şey değildi ama yine de üzülüyor insan. Çünkü hayatım boyunca hep en iyileri hedeflemiş biri olduğum için on ikinci sınıf benim için biraz çöküş gibiydi.
Tabii insan görünce anladım. Peki sınav sonucu geldi. yirmi altı bin yaptın. Hani tabii bunun üzüntüsünü yaşadın. Ben şey diyorum yani o sınav sonucu insanı biraz çabuk olgunlaştırıyor. Büyütüyor böyle bir anda böyle bir yaş <laughs> büyüyorsun yani.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten ya bütün hücrelerine kadar insan bunu hissediyor arkadaşlar. Buna çok şahit oldum. Peki sonra hani ne zaman çalışmaya başladın? İçinden dedin mi? Ben tamam bunu yaptım ama ben çok daha iyisini yapıp istediğim yeri alacağım. Böyle kararlar verdin mi? İçinden böyle şeyler geçirdin mi?
E, aynen zaten hani dedim yani tekrar çalışmaya başlayacağım ve bu sene benim için çok iyi olacak diye düşündüm. Ama ben biraz uzun tatil yaptım sanırım. Eylül başı gibi falan başladım ders çalışmaya.
E yok, mezunların yani başlangıç tarihi aşağı yukarı odur yani. Eylül'dür yani.
Çünkü biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Çok yorulmuştum, çok bunalmıştım.
Aynen.
Sonra Eylül'de başladım. Zaten başlar başlamaz da sizinle ilerliyordum.
Evet.
O şekilde.
Dershaneye gittin mi Sıla?
Dershaneye gittim. Ee, ama şu şekilde sıkıntılar yaşadım hocam. Şimdi dershanenin e, çoğu şeyinden verim alıyordum. İşte derslerinden, hocalarından falan hepsini çok seviyordum. Ama en büyük sıkıntı şuydu. Ödevlendirme sistemiyle ilerliyordu ders çalışmalar ve her öğrencinin bir rehber öğretmeni oluyordu. Hatta bunu sizinle de konuşmuştuk biyolojide de.
Evet.
Benim yaklaşık yetmiş seksen tane öğrencisi vardı ve ben şunu düşünüyorum. Yani her öğrencinin çalışma stili, çalışma şekli, karakteri farklı olduğu için e, kendi ders çalışma programlarında kendilerinin yapması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunu biraz sonra anladım. O süreçte işte e, benim istemediğim şekilde ödevlendiriliyordu. Çok fazla sıkıntı yaşıyorduk, sürekli tartışıyorduk. Mesela siz T Y T'yi bitiriyordunuz, bana A Y T ödev veriliyordu. O şekilde çok çatışmalar oluyordu. Sonrasında da zaten kendi isteğimle ödevlendirmeyi bıraktırdım.
Aynen. Şimdi burada e, Sıla'nın söylediklerinden hareketle arkadaşlar şunu çok iyi yapmanız lazım. Kendimi de içine koyarak söylüyorum. Size ne yapmanız gerektiğini, yani iyi niyetle dershanedeki öğretmenleriniz, okuldaki öğretmenleriniz, yani YouTube'daki hocalarınız söylüyorlar. Bir şekilde sizi yönlendiriyorlar. İyi niyetli olarak. Ama Sıla'nın burada söylediği, yani her insan ayrı bir dünya bakın. Ben de her zaman söylüyorum bunu. Sizin çalışma şekliniz, kavrama düzeyiniz, ne bileyim background'unuz, her şey çok farklı. Dolayısıyla burada inisiyatif alın derken benim kastettiğim şey buydu. Ne yapacağınıza karar vermeniz lazım. Nasıl ilerleyeceğinize karar vermeniz lazım. Yani benim çalışmalarımın doğru gidebilmesi için dershane bu işin neresinde, Bekir Hoca neresinde, kitaplar nerede, alan denemeleri nerede? Bunları çok iyi belirleyip ona göre ilerlemeniz gerekiyordu. Peki Eylül'de başladın çalışmaya. Bu işin olabilirliğini ne zaman fark ettin?
Hı hı.
Yani evet bu sene olacak dediğin zaman hatırlıyor musun?
Bu hatırlıyorum, e, karantinadan sonraydı. Yani karantinaya kadar da aslında yok, karantinaya kadar da kendimi
O zamana kadar. Ta Nisan'da falan, yani Mart Nisan gibi.
aynen normalde aslında hiç ümitsizliğe kapılmadım bu sene olmayacak diye. E, sürekli işte olacağını düşünüyordum falan. Ama Mart, Nisan'dan sonra artık netlerimin en zirvelerini gördükten sonra birazcık daha kendime güvenim oturmaya başladı.
Evet, artık oluyor demeye başladın yine.
Aynen. Çünkü ilk başta böyle
Peki Sıla, bir mezun olarak karantinaya kadar olan süreçteki çalışmalarından biraz bahseder misin? Mesela günlük rutinin neydi? Ne kadar çalışabiliyordun?
e, şöyle anlatayım hocam. Ben dershaneye gidiyordum. Sabah sekizden bire kadar ders, sınıf dersi oluyordu ve ders anlatılıyordu. Sonra bir buçukta iki, ikiye doğru falan etütler başlıyordu ve on buçuğa kadar toplam yedi buçuk saatlik bir etüt vardı. Fakat benim tüm arkadaşlarım, biz aynı etütte yazıldığımız için e, o akşamki yedi buçuk saatlik etütün ben yaklaşık üç buçuk dört saatini verimli geçirebiliyordum. Çünkü ister istemez bir konuşma, bir işte arkadaşlar falan ortam. Bir de anladım ki benim için iyi değilmiş yani etüt, keşke en başından beri yazılmasaydım dediğim bir alan yani.
Sonra karantina olunca evde artık konuşacak kimse yok. Oturup çalışmaya mı başladın?
Aynen, aynen öyle oldu.
Peki hani tamam karantinada e, oturup çalışmaya başladın ama hiç mesela o dönemde sadece karantina olmadı. Mesela sınav ileriye alındı, tekrar geri alındı, konular çıkarıldı. Orada neler hissettin? Yani planlamanda bir değişiklik oldu mu? Üzüldün mü? Bir aksaklık yaşadın mı? O dönemi nasıl atlattın?
İster istemez hocam aslında insanlar stres oluyor yani sonuç olarak e, beklemediğiniz bir şeyle karşılaşıyorsunuz ama ben kendimden çok emindim. Yani yaptığım işlerden emindim. Sonuç olarak tüm konularımı halletmişim. Yani ileri alınsa da geri alınsa da konular da kendimden emin olduğum için çok fazla bir üzüntü yaşamadım.
Helal. Mutlu olmadı diyor.
Aynen.
Aynen. Peki Sıla, şimdi aslında e, çok da güzel, canlı bir örneksin şu anda karşımızda. Sana bir şey sormak istiyorum. iki bin on dokuz T Y T Matematik'te yirmi üçe iki yapmışsın.
Hı hı.
iki bin yirmide bunu otuz dokuza bire yükseltmeyi başarmışsın. Şimdi tabii ki iki bin on dokuzdaki netlerinden ve iki bin yirmideki netlerinden anladığımız kadarıyla da senin matematiğin zaten iyi.
Hı hı.
Yani matematiğin kötü değil.
Aynen.
Ama bu T Y T'deki iki bin on dokuz T Y T'deki yirmi üçe iki matematiği nasıl açıklıyorsun? iki bin yirmideki otuz dokuza biri nasıl açıklıyorsun? Ve matematik, T Y T matematik için yani ne söylersin? Nasıl bakmalıyız buradan hareketle? Neler söylersin bize?
Ee, iki bin on dokuzda hocam benim çok büyük bir süre sıkıntım vardı. Yani aslında mesela o matematiği çok uzun sürelerim olsa hepsini yine fullleyebilecek kadar matematik düzeyim iyi olduğunu düşünüyordum ama dediğim gibi çok fazla süre sıkıntısı yaşıyordum ve matematiği hep en sona bırakmayı tercih ettiğim için matematiğim hiçbir zaman yetişmiyordu. Ve deneme analizi de yapmadığım için e, süre konusunda çok durmamıştım on ikinci sınıfta. E, mezunda da şunu fark ettim. Yani bir ara matematiğe gerçekten çok asıldım süre sıkıntımı halletmek için. Fakat o da bende işe yaramadı. Sonra dedim ki eğer matematiğin uzun sürüyorsa diğer üç dersini çok kısa sürede bitirmek zorundasın. Yani tamamen aslında bir denge kurmak çok önemli.
Yani matematiği yetiştirememek aslında Türkçe fen sosyalden geç çıkmaktan da kaynaklanıyor. Yani tek sebebi o değil ama bu da var. Evet, doğru tespit.
Aynen.
Devam.
O yüzden ben o üç dersimi çok hızlı bir şekilde tamamen odaklanarak çözmeye başladım. Yani hocalar sınav başladı dediği anda gözüm hiçbir şey görmeden aşırı hızlı bir şekilde soruları tek seferde okuyarak diğer üç ders süpürüyordum böyle bir altmış dakikada falan.
Heh.
altmış dakikada üç ders bitince geriye kalan yetmiş beş seksen dakika matematiğime kalıyordu. Onda da kırkta kırk oluyordu.
Yapabilirim. Peki şimdi bunun bir yolu da şu Sıla.
Yani
Yani tamam, e, Türkçe fen sosyalden hızlı bir şekilde çıkabiliyorsun. Bir kere okuyarak altmış dakikada seksen soruyu çözüyorsun. Bunu yapabiliyor insanlar. Sen de başardın bunu. Bir de ama şey var hani matematiği yavaş çözen arkadaşlarım var ki sen de muhtemelen iki bin on dokuzda öyleydin yani. Soruları yavaş çözüyordun bir de yani tek sebep hani oradan geç çıkman değildi.
aynen.
Bu matematikteki süre için ne yaptın mesela? Mezun yılında özel bir şey yaptın mı? Hani mesela yetmiş beş dakikada çözdüğün kırk soruyu yetmiş dakikaya düşürüp altmış beş dakikaya düşürmek gibi egzersizlerin oldu mu?
Aynen. Aynen hocam. Özellikle alan denemelerinde e, kendime bir saat süre veriyordum matematik için. Yani kırk soruyu bir saatte çözmek zorundasın diye şartlıyordum. E tabii sınavda seksen dakikam olduğu için onun biraz daha rahat oluyordu ama deneme çözerken egzersizle altmış dakikada bitirmeye uğraşıyordum. Sonra bakıyorum altmış dakikada oluyor, elli beşe düşürüyordum falan. Artık son zamanlara doğru benim T Y T'de on beş yirmi dakikam artıyordu tüm dersleri bitirdikten sonra. Baştan bir tekrar yapmış oluyordum.
Anladım. Gayet güzel gitmiş. Bir de e, her iki yılda da Türkçeyi iyi yapmışsın. otuz üçe dört, otuz üçe altı ki hani Türkçe gerçekten matematik gibi değil. Hani matematiği bir şekilde <laughs> yani yolunu buluyor insan. Sonuçta hani soruyu çözüyorsun, çözüm yapıp bir sonuç buluyorsun. Seçeneklerde sonucu arıyorsun. Şimdi Türkçe böyle değil. Türkçe'de cidden hani hem vakit geçiyor hem emin olamıyorsun. Türkçe için özel bir şey yaptın mı? Yoksa hani zaten hani benim Türkçem hocam hep iyiydi. otuz üç otuz beş civarı yapıyordum mu? Nasıldı?
E, Türkçem hep iyi değildi hocam. Özellikle on ikinci sınıfın başında yirmi netlerle başlamıştım. Sonrasında e, şuna da çok inanıyorum açıkçası. ÖSYM'nin sorduğu hiçbir soruyu denemelerde bulamıyoruz. Hatta sınava girince herkes bir şaşırıyor. İşte hiç böyle sorular beklemiyordum tarzında.
Evet.
Ben de buna çok inandığım için direkt e, ÖSYM'nin çıkmış sorular paragraf kitabını satın almıştım. Ve her gün yirmi soru onunla antrenman yapıyordum. Ee, onun dışında tabii onu da süreyle çözmeye çalışıyordum ki süre sıkıntımı da halledeyim diye.
Evet.
Ve dil bilgisini de zaten hemen halletmiştim yıl başladığında. Onun dışında paragrafta da bu yönden çok sıkıntı yaşamadım. Hatta iki bin yirmide daha yüksek bekliyordum. Biraz sınavın azizliğine uğradım ama gene de kötü değildi yani.
Anladım. Peki hemen burada bir de şu A Y T'deki fizik ve kimya netlerini bir konuşalım. Mesela iki bin on dokuzda sekize üç kimya, iki bin yirmide on üçe sıfır fulllemiş. Hani kimyayı bir şekilde hani görüyoruz, anlaşılabiliyor ama fizik yani cidden yani sayısal öğrencisinin A Y T'deki en zorlandığı derslerden biri. Sen bu kimya ve fizik netlerini arttırmak için ne yaptın? Bu konuda bize ne önerirsin Sıla?
Ee, hocam ben onları arttırmak için ya aslında A Y T'nin tamamen bir tekrar üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla formül var iki alanda da. Ee, onları sürekli hatırlamak gerekiyor ve ben T Y T'yi baştan bitirdikten sonra A Y T'ye başladığımda bir tür A Y T'yi bitirdim ve e, ondan sonra kendime bir föy sistemi geliştirdim. E, o da şu şekildeydi. Her dersten bir test koparıp föyler hazırlıyordum. İşte bir föyde on sekiz yirmi test oluyordu ve her konudan oluyordu. yirmi günde yirmi föy bitiriyordum. yirmi günde yirmi kere fiziği tekrar etmiş oluyordum. Yani bu şekilde bir tekrar sistemi oluşturmuştum kendime. Ve netlerim buradan sonra acayip artmaya başladı. Özellikle fen alanında.
Şimdi bunu bir açalım. Bu güzel bir şey. Böyle hazırlıyorum derken cidden bak şimdi fizikteki mesela her konudan bir test koyuyorsun, öyle mi?
Hı? Evet.
Bunu arka arkaya bütün konulardan mesela A Y T konular için söylüyorum.
Arka arkaya.
A Y T konular için birer tane test koyuyorsun. E, ve böyle yirmi tane föyün oluyor.
Aynen. Bir kitap, sıfır kitap alıyordum elime.
Heh.
Ee, hep her test koparıp, yani her föyde her konudan bir test oluyordu. Bu şekilde işte kitap bitene kadar föyler hazırlıyordum. Yaklaşık işte yirmi, on sekiz yirmi tane föy oluyordu. Her föyü bir günde bitiriyordum. Yani günde dört tane föy çözmüş oluyordum. Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Ee, yirmi gün
Ne kadar zamanını alıyordu bu?
işte deneme dışında bir seri denemelere başlamıştım o zamanlar. Denemelerimin dışında diğer tüm günümü föylere ayırıyordum. Dört tane föyü bitirmiş oluyordum.
Bayağı bir zaman alır ama değil mi?
Aynen, biraz zaman alıyor. Ama zaten hani
Bunu ne zaman yaptın? Her bunu ne zaman başladın bunu yapmaya?
bunu hocam e, Mart A Y T başlamış olsam sanırım Mayıs başında gibi. Çünkü A Y T'yi iki ayda hemen bir an böyle taramıştım. Dört konuyu da. Zaten her zaman bir kitaptan yanayım. Yani üç dört kitaptan aynı anda gitmektense.
Ha, ben de şey söyleyeceğim, hani ikinci bir kaynak çözülecekse seninki gibi çözmek çok yararlı olur bence.
İşte aynen ben de öyle düşünüyorum.
Yani.
Çünkü çok fazla tekrara ihtiyacım var. E, bu şekilde yirmi günde bir kitap bitirmiş oluyorsunuz. Hem çok fazla kitap çözdüm. İşte e, bir sürü kitap taradım ve sürekli her gün tekrar etmiş oluyordum. Benim için çok yararlı oldu.
Aynen, aynen. Çok ciddi zaman alır ama yani düşündüğün zaman gerçekten yirmi föyü, değil mi? Şey dört föyü bir günde çözmek bayağı bir zaman alıyordur.
Hı hı.
Yani bir
Bazen çok kalın föyler, onları diğer gün tamamlıyordum falan.
Ha.
Ama her gün çözüyordum tabii.
Peki deneme sıklığın neydi Sıla? Yani ne kadar deneme çözüyordun?
E, mezun senesinin başında haftada bir T Y T denemesi oluyordum. Sonra e, karantinaya kadar haftada bir, sonra işte karantinanın son Ocak'tan itibaren haftada iki denemeye çıkardım. Ama tabii bitirdiğim konuları alan denemesiyle destekliyordum. Ee, ondan sonra karantinadan sonra A Y T'yi de bir tur bitirdikten sonra artık ben e, her gün deneme çözmeye başladım. Sabah erken uyanıyordum, ona kadar bir tekrar ediyordum kendi kendime. Onda deneme vaktinde denemeye başlıyordum. Bir gün T Y T, bir gün A Y T. Zaten sınava son yirmi gün kala da artık sadece denemelerle ilerledim.
Aynen, ondan sonra yapılacak fazla bir şey yok. Peki sevgili Sıla, e, bize beğendiğin kaynaklardan bir öneride bulunur musun?
Aynen.
Hocam şu kaynakları beğendim. Beğendiklerini sadece, çözdüğüm bütün kaynakları değil de.
Tamam. Ee, ben bilgi sarmalı matematikte ve geometride iyi buluyorum. Özellikle karekökü daha çok önerebilirim. Çünkü karekök temelden alıyor özellikle T Y T'yi ve bence T Y T'nin temel kısmı öğrenildikten sonra yorum kısmına asılması gerekiyor.
Aynen.
O yüzden karekökü te- matematikte öneriyorum. Bilgi sarmalı da aynı şekilde. Ee, fen kısmında da fizikte yayın denizini önerebilirim. Hız ve rengi de çok beğenmiştim. Kimyada paraf benim kurtarıcımdı. Bu arada fende palmeyi zaten ilk başta çözmüştüm. Palmeler benim için öğretici ve ilerleyici.
Aynen.
T Y T, A Y T'de önce palmelerle başladım. Fende dediğim gibi hız, renk, yayın denizi A Y T'de. Ee, kimyada parafı çözdüm sanırım. Bir de orbitali çözdüm. Biyolojide de e, palme dışında parafı çözdüm. Bilgi sarmalı çözdüm. Bir de F D D'nin çok eski kitapları var bilirsiniz, böyle kalın. <laughs> Aslında aynen çok fazla bilgi ağırlıklı böyle biraz zor ama en başta onlardan da biraz çözüyordum.
Kitap, evet.
Ne öğrenebilirsem.
A Y T matematik için yine karekök ve bilgi sarmal mı?
Aynen evet.
Fizik için?
Fizik için ben zaten T Y T'de bir kitap çözdüm hocam. Bir kitabı bitirdikten sonra bir daha T Y T'ye dönmedim. E, T Y T fizikte sadece palme çözdüm. A Y T fizikte palme, hız, renk, bilgi sarmal. Parafı da yanlış hatırlamıyorsam çözmüştüm ama parafı föy sistemiyle ilerletmiştim.
Anladım.
Gerçi hız, renk, sarmalı da aynı şekilde. Yayın denizinde de aynı şekilde.
Anladım. Peki sevgili Sıla, hep tıp mı istiyordun?
Evet.
Yani bu çocukluk hayalimdi. Ben doktor.
Beri. Evet.
Peki şimdi hani söyleşinin başında konuştuk, iki bin on dokuzda sınav sonucu geldi. yirmi altı bin yerleştirmeyi gördün. Ha dedi bekliyordum ama yine de çok üzüldüm. iki bin yirmide sınav sonucun geldiğinde neler düşündün? Tercih sonucun geldiğinde neler hissettin?
Ee, mezuna başlarken hocam ben şey diye düşünüyordum. Yani hani ilk sene yapamadım, çok zor bir şeymiş. Türkiye'deki hangi tıp fakültesi gelirse çok mutlu olacağım diye düşünüyordum. Ve gerçekten artık benim için tamamen bir rutin haline gelmişti. Sabah uyanıp ders çalışıyordum, uyuyordum. Hani çok strese girmeden, hiç sorularla boğuşmadan bu şekilde ilerliyordum. Ee, sonra sınava girdikten sonra baktım çok hani beklemediğim netlerdi. Ve dedim ki kendi kendime ben acaba ilk bine, ilk iki bine girebilir miyim falan. Açıkçası üç bin yedi yüzü görünce birazcık üzülmüştüm. Çünkü netlerim çok fazla.
iki bin on dokuza göre baktığında değil mi? Yani çok daha iyisi olabilir diye düşünüyor insan.
Aynen. Ama sonrasında dedim ki yani yirmi altı binden mezuna kaldım ve Marmara Tıp gerçekten hayallerimin okullarından biriydi. Öyle olunca şu an çok mutluyum, çok memnunum.
Ne kadar güzel. Peki Sıla, şimdi, şimdi bu az önce söylerken dedin ki ya hiç strese girmedim. Sabah kalkıyordum, çalışmaya başlıyordum, çalışmam bitiyordu, uyuyordum dedim.
Aynen.
Gerçekten hiç böyle bir şey olmadı mı yani hani mezun yılında? Ya bu sene de olmazsa, ya yapamazsam. Hiç böyle şeylere girmedin mi yani?
Ee, aslında çok girmedim hocam. Tabii ki ders çalışamadığım çok fazla dönem oluyordu. Ee, ama yani bence ümitsizliğe kapıldıkça daha da karamsarlaşıyor her şey. O yüzden tamamen her şeye olumlu bakıyordum. Yani güzel olacak, çalışıyorum, yapamadığım bir şey yok. Böyle devam diyordum ve olumsuzluğa kapılmıyordum.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Peki sevgili Sıla, son olarak sana şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen, onlara ne önerirdin?
Ee, tamamen sınav sürecinin çok basit bir şey olduğunu düşünmelerini, ya bu şekilde ilerleyerek sorularla boğuşmadan, işte ne çalışacağım, ne yapacağım demeden kendi fikirleri üzerinden
Evet.
yol almalarını istiyorum. Ve e, şu da çok önemli bir şey bence. Hiçbirimiz robot değiliz. Dinlenmeye çok ihtiyacımız var. Ama işte spesifik bir gün belirlemektense vücudunu dinlemeli insan. Yani ne zaman yorulduysa tamam bir iki gün tatil veriyorum kendime deyip ondan sonra devam edip tekrar aynı şekilde hiç strese girmeden çok basit bir şey yapıyormuşçasına bir yılı atlatmalarını, daha doğrusu önümüzde çok az bir süre kaldı ama onu en verimli geçirebileceklerini düşünmelerini istiyorum.
Evet. Şimdi burada gerçekten hani Sıla, herkese örnek gösterebileceğim bir öğrenci olarak ben seni görüyorum. Sebebi de şu. İnisiyatif almaktan bahsediyorum. Sürekli bunu söylüyorum. Diyorum ki bak, kendi kararlarınızı kendiniz verin. Ne yapacağınıza kendiniz karar verin. Yani sonuçta ben size burada bir çalışma öneriyorum ama hani bu çalışmanın sağını solunu çekiştirip kendi çalışmanıza entegre edebilirsiniz. Bunun için inisiyatif alın diyorum.
Aynen.
E gördüğünüz gibi Sıla Konuşmanın başında da bunu söyledi. O ki iki bin on dokuzda niye olmadı sorusunun cevabını verirken de hani ben inisiyatif alamadım ama iki bin yirmide tamamen bütün ipleri eline alıp kendi kendine yolunu çizmiş, inisiyatif almış ve başarmış bir arkadaşımız. Onu bir kez daha tebrik ediyorum. Size de bunu öneriyoruz arkadaşlar.
Teşekkür
Yani yapmanız gereken şey Sıla bunu önerdi. Bence kendi kararlarınızı, kendi çalışmanızı, kendi yüreğinizi ortaya koyacaksınız. Kimse sizin için yüreğini ortaya koymaz. Siz kendi yüreğinizi ortaya koyacaksınız ki sonuçta istediğinizi, özlediğinizi, hak ettiğinizi alabilirsiniz. Sıla, çok teşekkür ediyorum sana bu güzel sohbet için.
ederim.
Aa, çok mutlu oldum. Yani çok keyif aldım. Ee, yani başaran insanlarla konuşmak gerçekten çok güzel oluyor. Umarım e, hayatın boyunca çok başarılı, çok sağlıklı bir ömür sürersin. Çok iyi bir hekim olacağından hiç şüphem yok zaten. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Siz de görüşürüz.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.